Maalesef. Keşke olsa. Medeniyet gelse. Biz yani bir şeylere biz de ulaşsak halk olarak. Bunlar bize lüks şeyler değil yani. Çoluğumuz, çocuğumuz, gençlerimiz. Biz de binelim, biz de gidip gelelim. Yani yakın olsun, uzak mesafeler yakın olsun. Niye olmasın ki?
E, Bayburtlular olarak biz çok mağduruz. Kop Dağı'nda nice arkadaşlarımız rahmetli oldu. Ona istinaden e, tünel bitmedi. Tünelin açılışını biz yaptık. O zaman o şirkette çalışıyordum. E, yirmi sekiz yaşlarındaydım. Bugün kırk bir yaşındayım.
İnşallah bir on üç on dört sene daha sürmez. Ee, ismi geçen o şirket Vakıf Dağı'nı da açamadı. Kop Dağı'nı da açamadı. İnşallah havaalanını da teslim eder diye düşünüyorum. Havaalanı ile ilgili bir bilgimiz yok ama söz verilmesi gereğince iki bin yirmi altı dendi. Beklentimiz o yönden yana. O şirkette, tünelle uğraşan şirket, havaalanıyla uğraşan şirkette sekiz sene çalıştım ben. Ben nasıl bir şirket olduğunu iyi bilirim. Yani Allah onların eline kimseyi düşürmesin bu şirketin, Bayburt Group'un. Sakın sakın düşmanımı düşürmesin.